Merhaba hanımlar. Bugün karşınızda harika, enfes, tadı damaklarda kalacak, aynı zamanda da görüp görebileceğiniz en pratik Arnavut böreğini yapacağım. Böreğimiz el açması olacak. Öncelikle hamurunu e, hazırlamakla başlıyoruz. iki su bardağı, iki yüz milim bardakları. iki su bardağı suyumu alıyorum. Sirke koyuyorum. iki yemek kaşığı kadar.
Birazcık da tuz.
Bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Unumu da ekleyip yoğuracağım. Birazcık karıştırayım sıvılarımı. Hamurum hazır alınca devam edelim. Evet hanımlar, hamurum hazır. Dinlendirdim. Ee, şimdi dinlendirdiğim hamurumu iki eşit parçaya böleceğim. Şöyle alayım. Hı. Birisini yine streç filmime saracağım. Kenar alayım. Şu şekilde. Şurada dursun. Bu diğer parçayı on eşit parçaya böleceğim. Evet hanımlar. Şimdi bezelerimi ayarladım. Onar tane yaptım. İki kült halinde. Bunları açıyorum. Çok büyüktür. Bir kase kadar açacağım. Onunu da. Bu arada ocakta iki yemek kaşığı tereyağı ve bir çay bardağı sıvı yağını erittim. Şimdi bir tabağın içerisine bu açtığım hamurlarımı içerilerine birer kaşık e, sıvı yağ koyarak üst üste koyacağım. Bu büyüklük yeter. Bakın yaklaşık on santim kadar oldu çapı. Bu büyüklük yeter. Tabağımı da alayım, şöyle göstereyim yine size. Şöyle koyuyorum. Şöyle bir kaşık yeter. Her tarafına da koyalım. Şimdi üst üste alınca dinlenmeye alacağım. Devamını göstereceğim size yine de. Ve böreğim pişti. Biraz soğusun, servis yapacağım.